Gavatlıktır baba mesleği. Amına koyduğumun kara şempanzesi. Garip göründüğüne bakmayın aman. Karını sikeyim pezevenk Osman. Sıfatını siktiğimin Antep'in piçi. Anana girsin Hüzo'nun füzesi. Hoş oluyor değil mi Kubi'nin bacını sikmesi? Tipine soktuğumun kerhane bebesi. Kamfroğa girince selam ver bana. Öp Muro'nun elini, kardeş yapsın sana. Erkinden talip var orospu anana. Osman denen gavat, videocu yalama. Keser dönecek, sap dönecek. Karın aç kalınca bize verecek. Filotçu denen piç oğlu piç. Unutma karını Kubi sikecek. Çok güzelim denen fahişe sermaye oldu. Nesli beni ayıktırdı, oyun bozuldu. Senin de kamfrokta balonun söndü. Bunları yazandır Ebrumuz Tosun. Hepinizin alayınızın amına kosun. İmza Mamaklı Kubilay.